Selam, ben İrem Özaslan. Güzel Sanatlar Lisesi'nden resim, fakültesinden ise moda giyim tasarım mezunuyum. Ortalama bir 8 yılım güzel sanatlar okumak, 3 yılım da buna hazırlanmakla geçtiği için 10 yıllık deneyimin bana kattıklarıyla bugün sizlere birkaç tüyo vereceğim diyebilirim. Evet, sanırım tüyo diyebiliriz buna. Video öncesinde bazı notlar aldım. Çünkü bazı kısımlar çok önemli ve atlamak istemiyorum. Şimdi bu notlar eşliğinde birazcık sohbet edelim. Bence güzel sanatlara hazırlanan birinin öncelikle karar vermesi gereken şey hedefinin ne olduğudur. Yani benim hedefim ne? Ben neyi amaçlıyorum? Ne okumak istiyorum? Neyi yapabilirim? Hedef seçiminizi oldukça doğru yapmanız gerekiyor. Çünkü hedefinizi ne kadar doğru seçerseniz bu süreç içerisinde yaşadığınız zorlukları da o kadar kolay atlatacaksınız. Örneğin kendi adıma örnek vereceğim. Ben en başından beri moda giyim tasarımı istiyordum ve bu alanda ilerledim. Ama benimle aynı anda yetenek sınavına girenler böyle bir bölüm listesi yazmıştı ve içinde seramik de var, heykel de var, grafik de var, resim de var. Yani çok saçma geliyordu bana. Çünkü bir insan hem grafik alanında hem de moda alanında yetenekli olamaz. Birincisi doğru hedef seçimi diyebiliriz. İkincisi okul ve bölüm araştırması. Yine kendim üzerinden devam edeceğim. Diyelim ki moda tasarımı okumaya karar verdiniz. Öncelikle bir bölümü araştırın. Yani moda tasarım nedir? Moda tasarımcısında aranan özellikler, kriterler nelerdir? Ya da moda alanında Türkiye'de hangi okullar var? Birçok okulda moda giyim tasarım bölümü var ama en iyi eğitim, en iyi imkan hangi okulda diye bir okul ve bölüm araştırması yapın. Bu da yine mantık çerçevesinde olsun. Üçüncü bence en önemli şey hedeflenen okulun sınav formatını araştırmak. Şöyle örnek vereyim. 9 Eylül'ün sınav formatıyla Mimar Sinan'ın sınav formatı kesinlikle aynı değil. Birbiriyle uçurum farkları var diyebilirim. Siz şimdi hem 9 Eylül'e hem de Mimar Sinan'a aynı şartlarda, aynı tarzda hazırlanırsanız ikisinden birinde net bir şekilde çakılırsınız. Birinci adımda hedefinizi seçtiniz. İkinci adımda hedefinize dair okul ve bölüm araştırması yaptınız. Üçüncüde ise seçtiğiniz okulun sınav formatını araştırın. Elinizde bir tane ben buraya mutlaka girmek istiyorum diyebileceğiniz bir okul olsun. İki tane de yedek olsun. Benim için mesela bu ilk üçünde Mimar Sinan, Marmara ve 9 Eylül vardı. Ben ise 9 Eylül'ü kazandım. Buradan mezun oldum. Hedeflediğiniz okulun sınav formatını araştırdıktan sonra geçmiş yılların sınav sorularını öğrenin. Hangi bölümde istiyorsanız o bölümün sınav sorularına erişin mutlaka. O sınav sorularını kendiniz sanki o sınavdaymışçasına kurgulayın, düşünün, çizin. Her okulun yıllardır belirli bir tarzı var. Mimar Sinan hiçbir zaman tarzını bir anda pat diye değiştirmeyecek ya da 9 Eylül değiştirmeyecek. Geçen sene ya da 5 yıl önce ne tarzda sorduysa aşağı yukarı yine aynı tarzda, aynı içerikte gelecektir. Siz sınav sorularını daha önceden bilirseniz ve o tarza aşina olursanız Yine sınav esnasında da pratiklik kazanmış olacaksınız ve bu da size yine artı katacak. Beşinci maddemiz ise temel konuları belirlemek. Sınavlarda modelden desen çıkıyor, işte hayalden imgesel çıkıyor, natürmort çıkıyor ya da figüratif duruşlar çıkıyor ya da size mimik soruyorlar. Siz tüm bu mimikleri, figüratif duruşları ya da onun dışında yüzey dokularını, objeleri, farklı kompozisyon çalışmalarını önceden çalışırsanız ve tüm bunlara aşinalık kazanırsanız sınav sorusunda size metal çiz ya da ahşap çiz dediğinde nasıl çizileceğini bilirsen sınav esnasında herhangi bir endişe duymadan yine takır takır çizmiş olacaksın. Altıncı madde bence en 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 önemlisi arkadaşlar. Bunu hatta size çok güzel bir örnekle anlatacağım. Altıncı maddemiz farklı ve yaratıcı düşünmek. Şöyle anlatayım ben size. Benim bir arkadaşım vardı zamanda yetenek sınavlarına giren. Çizimi de çok iyi değil ve sınav sorusunda savaş sormuşlar. Savaş ortamını çizin. Yani hepimizin şu an aklına savaş deyince ne geldi? İşte tanklar geldi, silahlar geldi, kan geldi falan filan. Benim arkadaşım ise herkes bunu yaparken su savaşı yapan çocukları çizmiş. O kadar güzel ki ya, ben bunu duyduğumda inanılmaz etkilendim. Herkes kanlı bir savaş ortamı çizerken o su savaşı yapan ve eğlenen çocukları çizmiş ve dereceyle girdi. Çünkü inanılmaz farklı açıdan baktı ve jüriyi muhtemelen bu açıyla etkiledi. Jüri şu şekilde düşünüyor. Örneğin elimizde bir tane çok güzel çizen ama herkes de aynı bakış açısına sahip olan birisi düşünün. İkinci kişi ise çizim olarak diğer kişiye göre o kadar da iyi durumda değil ama hayal gücü inanılmaz iyi ve herkesten farklı bir şekilde bakabiliyor. Jüri şu şekilde düşünüyor arkadaşlar. Ben birinci kişinin hayal gücünü eğitemem ama ikinci kişinin zaten hayal gücü varken onun yeteneğini geliştirebilirim ve ikinci kişiyi alıyor. Yatın kalkın hayal gücünüzü genişletin. Nasıl ki elinizi geliştiriyorsanız çizim anlamında zihninizi de geliştirin. Sınav esnasında benim tavsiyem en azından bir 5-10 dakika sadece düşünmeye ve farklı bir bakış açısı bulmaya harcayın. Çünkü siz gerçekten güzel bir bakış açısıyla çizdiğinizde hatanız olsa bile onu görmüyorlar. Yedinci maddemiz ise doğru kaynağa erişmek. İnternette gerçekten zibilyon tane kaynak var ama bu kaynakların çoğu doğru değil ne yazık ki. Sizin eriştiğiniz kaynak yanlışsa ve siz yanlışı referans alıyorsanız dolayısıyla siz de o yanlışın bir parçası oluyorsunuz. Elinizdeki kaynak her ne olursa olsun, kitap olabilir, videolu kaynak olabilir ya da Pinterest'te gördüğünüz güzel olduğunu düşününüz ama aslında hatalı bir çizimi referans alıp almadığınıza çok dikkat edin. Kaynak konusunda şöyle diyebilirim. Elimde bir sürü kaynak var. Bu kaynakları ben sizinle paylaşacağım. Açıklamalar kısmına olabildiğince PDF'lerini koyacağım. Ama şöyle de güzel bir şey yaptım. Pinterest hesabımdan yetenek sınavı diye bir bölüm oluşturdum ve o bölümün içerisinde imgeselden desene, işte eskizden portreye binlerce şey bulabileceksiniz. Henüz yeni oluşturdum ama içine aktif bir şekilde doğru olarak kabul ettiğimiz içerikleri koyacağım ve oradan bakarak siz de erişebilirsiniz. 8. madde düzenli ve disiplinli çalışmak. Düzenli ve disiplinli deyince akla ilk olarak atölyeler geliyor. Artık elimizde gerçekten binlerce kaynak var. İnternet ortamında yaşıyoruz ve artık eğitimler bile online eğitimle yapılıyor. O yüzden size direkt olarak atölyeye mutlaka gitmelisiniz diyemem. Ama atölyeye gitmenin bence dezavantajları da var. Yani avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Atölyeye gitmenin şöyle güzel bir yanı var. Sizinle birlikte 15-20 tane çalışan insan olduğu için siz de onların arasında ya ben çizmeyeceğim bugün canım istemedi diyemiyorsunuz ve onlarla birlikte çiziyorsunuz. Düzenli, disiplinli bir ortam yaratılıyor. Bence en dezavantajı ise herkesi aynı şekilde eğitiyorlar arkadaşlar. Karşınızdaki referans aldığınız o eğitimci hoca kimse size bütün o kendinde sevip sevmediği bütün özellikleri aktarmaya çalışıyor. Ben bu konuda birazcık daha başına buyruk bir insandım. Düzenli ve disiplinli çalışma ortamını evde de yaratabilirsiniz. Eğer yapabiliyorsanız tabii. Ya evde çalışmak çok daha zor açıkçası. Çünkü sabah atölyeye gideceğin zaman hani bir şekilde kalkıyorsun, gidiyorsun ama evdeyken ya bir saat daha uyuyayım, 2 saat daha uyuyayım ya da işte şu diziyi de bitireyim diye savsaklayabiliyor insanlar. Eğer siz düzenli ve disiplinli çalışma ortamına zaten aşinaysanız illa bir atölye arayışına girmenize gerek yok. Ama bu konuda da şunu söyleyebilirim. Mutlaka çizdiğiniz şeyi eleştirebilecek, doğru olduğuna inandığınız bir tane referans alabileceğiniz kişiniz olsun. Ona günün sonunda çizimlerinizi gönderdiğinizde o doğru olmuş ya da yanlış olmuş, şunu tekrar etme gibisinden size küçük ipuçları versin. Çünkü siz yanlış yaptığınız bir şeyi fark etmediğinizde, o yanlışın üzerinde direndiğinizde yanlış artık sizin bir karakteriniz haline geliyor. Düzenli ve disiplinli çalışmak, atölyeye gidip gitmemek bu açıdan önemli. 9. maddemiz mutlaka süre ve tarih tutarak çalışın. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü çoğu insan bunu kaçırıyor. Ev ortamında çalışıyorsunuz diyelim. Bir tane çizimi günlerce yapıyorsunuz, saatlerce yapıyorsunuz ama sınav ortamında size sadece maksimum 2-3 saat veriliyor. O yüzden mutlaka süre ve tarih tutun. Sanki sınavdaymışsınız gibi. Konu belirleyin. Ben 2 saat boyunca bunu çizeceğim ve 2 saat boyunca nasıl bir yol kat edeceğim diye kendinizi ölçün, tartın. Tarih tutmak da şu açıdan önemli. Bir hafta sıkı çalışsanız bile haftanın sonunda dönüp baktığınızda geliştiğinizi görüyorsunuz ve o bile size bir motivasyon veriyor. Çünkü bu gerçekten motivasyonel anlamda da çok zor bir süreç. Sürekli düşüp kalkacağınız ve ya acaba yapamıyor muyum, acaba kazanamıyor muyum, kazanamayacak mıyım gibi düşüneceğiniz anlar olacak. Bu anlarda dönüp baktığınızda bir haftaki, bir ay önceki çiziminize ya bir dakika, hayır bu gerçek değil, ben gelişmişim ve bu da bunun en bariz örneği diyebileceksiniz kendinize. 10. maddemiz ise sanki sınavdaymışsın gibi kendini dene. Bu da şu açıdan önemli. Nasıl ki yine ÖSYM'nin sınavına hazırlanan birisi deneme sınavından geçiyorsanız ve kendinizi sınıyorsanız yine bu yetenek sınavları için de böyle bir taktiğiniz olsun. Diğer sınavlarda önce matematikten başlayacağım ya da önce sözelden başlayacağım diye bir taktik geliştiriyorsa insanlar, siz de süreç içerisinde taktiğinizi geliştirin. Örneğin ben ilk 5 dakikamı konu belirlemek için harcayacağım, 10 dakika taslak çizeceğim gibi gibi. Bu tarz kendinize ait bir yol haritanız olsun ki sınav esnasında herhangi bir gerginlik yaşamadan süreci atlatabilirsiniz. Sanırım söyleyebileceklerim bu kadardı. Bugünkü Videoda hem Güzel Sanatlar Lisesi hem de fakülteleri için ortak konuştum. İkisini birbirinden ayırmadım. Bence bu 10 maddeyi hem liselere hazırlanan hem de fakültelere hazırlanan kişiler örnek almalı. Bunlar benim 10 küsür yıl boyunca kendimde deneyimlediğim ve sonunda aa evet gerçekten de doğru yol kat etmişim dediğim şeylerdi. Böyle deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizin için verimli bir video olmuştur. Umarım güzel şeyler öğrenmişsinizdir. Ben çok keyif alarak çektim bu videoyu. Umarım siz de çok keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.